Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Türkçe dublajlı GTA Vice City bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ilk bölümde oyunu ve modu tanıtacağım diye pek fazla görev yapamamıştık. Ama bu bölümde görevlerimize tamamıyla asılacağız. İsterseniz direkt başlayalım. En son ne yapmıştık abi? Partiye gitmiştik. İşte bu Kocaeli'nin ünlü iş adamlarını falan filan gösteriyordu bize. Bu biliyorsunuz albayın partisine gitmiştik. Oradan devam edeceğiz. Kızını falan kulübe bırakmıştık. Her neyse. Direkt başladık bakalım. Direkt Recep'in ofisine doğru gideceğim. Ama önce şu radyoyu bir kapatayım abi. Evet, kapattım, tekrar açtım. Çok iyi. Dur bakayım, kapatıyorum. Aynen. Telif yemeyelim. Güzel, şimdi Recep'in ofisine doğru bir gidelim arkadaşlar. Hızlı bir giriş oldu. Yani dilim dolandıysa kusura bakmayın. Hızlı bir başlangıç yapalım istedim. Enerjik bir başlangıç yapalım istedim. Dur bakalım, şu aradan şöyle bir geçeyim abi. Direkt bizi Recep'in ofisinin oraya çıkarsın. <clears throat> Evet, sesim de gitmeden bir düzelteyim. Şöyle abi Recep'in ofisine doğru geldik. Oyunda yine ufak tefek takılmalar var. Bunları çözmeye çalıştım ama bu moddan kaynaklı olduğu için arkadaşlar maalesef bir şey yapamadım ekstra olarak. Her neyse. Şöyle Facia Otel'e girdik. Arka Sokaklar adlı bir görev.
Aa güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsundur.
Bu arada ben kulaklığı takmadım.
Burada meraktan öldüm amına koyayım.
Çünkü çok sıcak.
Ne öğrendin?
Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize.
Tamam bekle bekle düşüneceğim. Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde. İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır. Yani 20 kilo kokainin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte.
Gidip bir bakacağım adama.
Kolay gelsin paşam.
Eyvallah abi. Hadi bakalım. Şimdi Atakan Gündüz'ü bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Facia Kulübü'ye gideceğiz. Yine Mercedes tarzı arabama mı binsem yoksa yoldan gelen bir arabayı mı çalsam? Şuradan Tofaş geliyor gibime geldi. Tofaş değil. Allah ezdi lan. Dayı 86 canımı bıraktın. Ne yapıyorsun? Neyse. Tamam. Alacaktık, alamadık. Şurada ileride bir taksi var. Taksiyle gidelim bari abi. Bizim Ömer koşamıyor tabi. Neyse az dinlendirelim de. Hızlı hızlı. Bas lan lan bas lan. Gidemedi. Şurada BMW var. Heh, tamam. Güzel, aldık bakalım bunu. Şimdi şu Atakan Gündüz'ün yanına doğru bir gidelim arkadaşlar. Bakalım bize ne tarz bir yer verecek. Şu radyoyu yine kapatıyorum. Güzel. Hızlı bir şekilde gidelim. Hop. Şuradaki yola bağlanıyoruz kısa yoldan. Bir Türk olarak tabii ki. Allah, polis var. Tam polis var, dur. Heh, çarpmayalım. Güzel. Bu arada oyundaki yağmur şeyi de değişmiş galiba ya. Yani gördüğüm kadarıyla. Normal GTA Vice City'de biraz daha böyle şey yağıyordu hani. Kalın kalın yağıyordu ama bunda bir tık daha düzelmiş gibi. Her neyse. Hop. Sal abi. Güzel, geldim buraya. Facia Kulübe giriyorum.
Bu arada ben kulaklığı takmamama rağmen arkadaşlar sesi duyuyorum.
Sen nereden çıktın böyle?
Haberiniz olsun. Şu mikrofonu biraz daha kaldırsam
Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum yavrum.
Bir Kıbrıs Türk'ü arıyorum.
klavyenin sesini belki almaz o zaman.
Adım Atakan Gündüz.
Bilmiyorum, ben bunu ayarlarken siz de oradan arkadaşlar ara sahneyi izleyebilirsiniz.
Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur, işleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya.
Evet, şu şekilde iyidir diye düşünüyorum ya.
Sana uymak istiyorum, ne istersen yaparım bebeğim.
Evet, bence de.
İkile güzelim.
Hey hey hey, dur.
Atakan Gündüz, Recep Taşlan'ın bir arkadaşıyım.
Taştan mı? Taştan. Aa, şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur. <laughs> Bize bir içki ver tatlım.
Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim.
Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi.
Bildiklerini anlat.
Hey hey hey, demek istediğim şuydu. Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak.
Elbette bakacağım. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Evet doğru, devam et göt herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. O orospu nereye gitti?
Abi karakterlerin böyle hareketleri ve seslendirmeleri gayet güzel olmuş. Sanki hani gerçekten o adam konuşuyormuş, seslendiriyormuş gibi. Yani oyunun orijinalinde de bu şekilde olsa hani iyi olurmuş yani. Bu GTA bir Türk oyunu olsa bence bu karakterleri net bu adamlar seslendirirdi. Şimdi başka bir adam seslendirirse diye düşündüğümüzde pek mümkün olmuyor. Çünkü dediğim gibi gerçekten adamlar o kadar iyi tanımlamış ki karakterleri kendine. Sanki gerçekleri o karaktermiş gibi seslendirmişler. Bu yüzden gayet güzel olmuş. Dur bakalım. Hop geldim. Selamünaleyküm. Ezecektim de neyse bir dövelim ya bunu.
Hayırdır birader, ne baktın?
Konuşmaya başlasam gidersin.
Ölümün geldi kardeşim.
Canına mı susadın ha?
Gel velev ki canıma susadım. Ne olacak lan? Uf, adama ne tekme koydum la. Oğlum iki tekme de öldü adam. Ah yazık oldu be. Neyse dur, telefonu aldık. Redmi Note iOS veya 10S. Facecam'in altında kaldı gerçi. Siz göremezsiniz de oraya yazıyı.
O devam et sert olan. Zeytin ezmesi yap onu. Taşaklarından havaya aksın.
Bu da ana oyundaki Lance değil miydi ya?
Sen de ister misin? Hey bak.
Acaba burada ismi ne oldu?
Ben senin istediğini istiyorum kardeş.
Hadi ya, neymiş o?
Senin paran, ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdun.
Sadece bir kazaydı. Defol buradan.
Havada yürüyor lan bizim Ömer, şuna bak.
Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız.
Benim kıçım güvende kardeşim.
Aa, bizim BMW'nin tamponu düşmüş la.
Emin misin? Hop.
Ne ara çarpmışız biz onu.
Takip et beni.
Aha evet. Abiler merhabalar. Pala balta.
Bu taraf.
Kaç o zaman abi, hiç bunlara mermi harcamaya gerek yok. Bas. Bas. Ömer bas. Koşarken sağ shift falan filan geç bunları. Hop geldik arabaya.
Nereye gidiyorsun? Adam arkada kaldı. Gidip al adamı hadi. Geldi zaten adam. Aha duvara vurdu la adam kendini.
Şehir hakkında bilmen gereken bir şey.
Şimdi bu arabayı sürerken biraz yavaş sürmem gerekiyor.
Silahlı golf oynuyor.
Çünkü burada ufak tefek oyunda donmalar oluyor ve bir daha kendine gelmiyor.
Hadi silahçı birkaç çakma
O yüzden burada biraz yavaş yavaş süreceğim arkadaşlar arabayı, haberiniz olsun. En azından bu görevde. Bakın mesela droplar girmeye başladı yavaş yavaş. Bu görevle mi alakalı yoksa oyunla mı alakalı bilmiyorum ama hani bilgisayarla alakası yok, sistemimle alakası yok. Oyunda ufak tefek kasmalar her zaman oluyor. Dur bakayım, bu yol üzerinden gitmeyelim. Belki grafiksel meseleler de olabilir. Her neyse. Şöyle yavaş yavaş böyle tam hızlandığımız zamanlarda kendimi yavaşlatıyorum ki güzel bir şekilde gelebilelim. Hop. Evet. Şöyle sadece bu görevde mi alakalı yoksa diğer görevlerde de var mı onu da bilmiyorum. Ama oyunun ikinci versiyonunda, yani modun ikinci versiyonunda bence bu soruna da bakılmalı. Bu şekilde sürekli drop girmesi soğutuyor oyundan abi. Neyse. Dur bakalım. Hop geldim. Silah seçmek için sarı dairenin ortasına git falan filan. 12 paramız var zaten. Hiç girmeyeceğim. Direkt tanıtsın gideceğim. Yine silah falan alırız tabii ki. Şey olduğu zaman. Eyvallah. Tamam. Dediğim gibi zaten paramız yok. Direkt otele doğru gideceğiz. Ters yönden gidiyorum. Hop. Dayı ne yapıyorsun? Önüme atlıyor adam, intihar edeyim dedi. Onda da ben çarpmadım la. Neyse. Evet, radyomuz falan açıksa kapatalım da. YouTube'un işi belli olmuyor. Bazen telif atabiliyor. Şöyle döndüm abiciğim. Bak abi yanı gör. Ah be ulan düz diye bilseydim aşırı güzel bir yan olacaktı bak, gördün mü? Bak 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 şimdi. Hop. Sar yere burayı. Efendim canlı yayındayız. Anlayan anladı.
Bakalım daha neler Takibindeyim.
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer. Dayı senin ismin ne ya? Tamam oyunda Lance de bunun adı. Ve görev tamamlandı. Artı 200 TL. Dur bakayım şimdi. Araba araba. Lan dayı ne ezip ezip duruyorsunuz lan. Lan harbi Türkiye olmuş. Aha motor. Motor. İn abi aşağıya. Recep'in ofisine doğru arkadaşlar direkt gidelim. Bunda da Facia FM çalıyor. Aa bu da var ya. Bu da Facia amca. Dur bakalım. Hop. Şöyle döndüm abi. Direkt ikinci görevimize doğru gidelim arkadaşlar. Bir de gösterdim mi bilmiyorum ama hatırlamıyorum lan. Bölümün başında ne gösterip ne göstermediğimi hatırlamıyorum. FPS modunda da motor bu şekilde gözüküyor. Onu da hemen gösterelim arkadaşlar, bakın. Böyle direkt sürüyorsunuz. İşte indik falan filan. Dur bakayım, telefon çaldı. Alo.
Hey Levent, Burçin adına bir uyuşturucu satıcısı buldum.
Aha.
Onunla konuştum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı?
Nerede şu an?
Levent iyi misin? Sesin bir garip geliyor.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Sen kimsin lan? Telefonu Levent'e ver.
Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait.
Ha siktir lan.
Burçin dediği uyuşturucu satıcısı da arkadaşlar. Partide bize bu Lara'nın gösterdiği adam. Onun da icabına bakarız herhalde, bilmiyorum artık. Jüri. Bilmem bir şey görevin adı. Neyse.
Ananız.
Evet, hapishane girdi.
Allah belanı versin. Yeni bir pantolon almam gerekecek şimdi.
Altına sıçtı adam ya da işedi artık.
Bak, kuzeydeki psikopatlar alarma geçtiler.
Yıkamak yerine yeni bir pantolon alacağım diyor.
Yani yakında buraya gelirler.
Ne biçim avukatsın lan sen, böyle korkak avukat mı olur?
Yani siktiğimin parası bol.
Sakin ol, sakin ol. O kısma daha gelmedik.
Aa, senin bu işi halledebileceğini düşünmüştüm. Gerçekten. Şimdi o dangalaklar çıkmış bize bir iyilik yapmak zorundasın diyor.
Yani ben bir iyilik yapmak zorundayım.
Aa tabii canım. Sence bu halimle bir jüriyi korkutabilir miyim? Ben bir çocuğu bile korkutamam. Ki inan bana denedim. Dinle. Ya bunu yaparsın ya da o ve Oğuzhan'ın kuzeni Gökhan dolandırıcılıktan tam 5 yıl yer. Bu işi halletmek zorundasın.
Anladım, jüriyi tehdit edip fikirlerini değiştir. Gerisi bende.
Hayır, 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 hayır. Denedim bunu. Jüri davası iyi gitmedi. Yani zorla güzellik yapacağız.
Tamam, öldürecek birkaç götlek daha. Geçmiş hayatımda neyi yanlış yaptım acaba?
Evet. Adam vefat abi. Adam öldü. Bu çekiç işine yarayabilir.
Bu adam tam bir salak.
İyi, eyvallah, okey. En azından yine mermi harcamayız. Dur bakalım, motoru ver. Evet arkadaşlar, şimdi FPS modunda jürilerin oraya doğru gidelim. Siz de FPS modunda oyunun nasıl olduğunu bir görün istediğim için FPS modunda gideceğim bir süreliğine. Hop. Dur bakalım abi. Oho. Şöyle hop. Şunu da ön kaldırmayı bilmiyorum. Yani GTA Vice City'nin hikayesini hiçbir zaman sonuna kadar oynamadığım için pek fazla ne var ne yok bilmiyorum arkadaşlar. Dur bakalım bak, çekiç elimde değil mi bak. Bam. Dur dur dur. Böyle şey olmasın. Hop heh. Buna vuralım da. Ondan sonra geçerli olmuyor. Yurt içi kargo adam mısın sen be? Çekiciyle ya da diğer ziyaretlere arabalara zarar verirsin. Tamam. Polis molis var mı? Yok mu? Burada şimdi arkadaşlar oyunun sesini bir tık daha açmak istiyorum sizlere göstermek için. Burada çünkü jürinin de ses efekti oluyor. Şöyle biraz arttıralım.
Bırak.
You think you funny?
Lan oğlum daha arabanın taksidi bitmedi. Yeter artık.
You can look, but you can't touch.
Duymuş olmanız lazım çünkü konuştu az önce.
Ah lütfen yeter.
Türkçe bir şekilde yeter falan diyor.
Yardım et.
Dayı in daha sen de arabadan artık.
O bir suçlu değil, anladın mı?
Evet.
Güzel.
Evet bu kaçtı. Şimdi ben ses efektini yine bir tık indireyim. Çok açtık çünkü. Şu şekilde yeterli olur diye düşünüyorum. Dur bakalım 4'e indirelim. Aynen. İnşallah yeterli olur. Hadi bakalım. Ulan yurt içi kargo da ben bu adamın arabasını parçalarına kadar gitmedi. Parçalarım öyle gitti. Diyeceğim de benim motorum nereye gitti ya? Puh, Allah seni kahretmesin oyun gibi. Dur abi şu gelen. Ne lan, Toyota mı? Aha benim halimdeki araba. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkada da BMW var da neyse.
Hop. Abicim in aşağıya. Zaten küçücük boyun var. Nasıl sürüyorsun sen bu arabayı? Hop. Toyota Corolla. Şöyle döndük abi. Hadi bakalım. İçten sürelim mi bunu? Güzel oldu, güzel. Dur bakalım. Bizim bu Ömer de her şeyi kullanmayı biliyor. Araba, motor, helikopter, yat, tekne. Vallahi her şeyi biliyor. Dur bakalım. Hop. Şöyle ha, fare. Bu arada içerideyken farenin dönmesi de güzel yani. Böyle dışarıdayken mesela fareyi döndüremiyoruz ya. Eğer içeriden sürerken hani alışamıyorsanız böyle sağa sola çevirememeye, içerideyken çevirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Ama şimdi GTA'nın da şeyi zaten böyle dışarıdan bu şekilde gözükmesi olduğu için biz bu şekilde devam edelim. Ulan dur dur, yanlış yerde indik, dur. <laughs> Devam. Devam, jürinin yanına gideceğiz. Facia kulübünün orada duruyoruz. Artık ne yapacaksak içeride. Dur bakalım. Hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar öteki jürinin yanına. Şuradan yukarıya. Hop. Selamünaleyküm. Aha Tofaş. Aha Tofaş. Dur bakalım. Hop. Parçala abi. Neymiş la bu? Tofaş da. Bilmem bir şey V6 yazıyor. Okuyamadım. Aha camları açık. Camları açık. Bunu çalak o zaman. Hop. Parçala abi. Kaputu parçala. Şimdi mermi harcamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü lazım olacak. Gerçi şimdi bu görevden sonra gider bir silah falan alırız ama paramız artar illaki. Bakacağız artık. Oğlum sağını solunu parçaladım artık. Neredesin ya? En iyisi biz mermiyi harcayalım arkadaşlar. Görev sonunda da gidip şey alalım.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Aynen.
Ben aksini söyleyene kadar masum.
Evet, 400 lira. Şimdi 600 dolarımız var arkadaşlar. Öncelikle bir silahçıya gitmek istiyorum. Silahçıdan sonrasında da yeni görevimize doğru asılırız. Durun bakalım. Şimdi buraya en yakın silahçı nerede ama? Arabayı da çarptık gene ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu yolun sonunda hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Bakalım şuradan gidelim. Hop bakalım. Şöyle dön. Böyle dön. Şöyle gidelim abi tekrardan. Hop. Vallahi oradan buradan döndüm ha. Şöyle haritadan bir bakalım. Silahçı şimdi benim yolumun üstünde T ileride var. Geride bir tane silahçı var arkadaşlar. Ama ben buradayım. Şimdi şu yoldan dönüp gitsek AVM'nin içinde var bir tane. Durun bakalım. Şu yoldan şöyle dönüp bir gidelim. Bulabilirsek bir silah alalım. Aman dur, yanlış yola girmeyelim tekrardan. Şöyle bir silah alalım, ondan sonra Recep'in ofisine doğru gidelim arkadaşlar. Hatta ben burayı keseyim diyeceğim ama. Keseyim ya, evet. Ben burayı keseyim arkadaşlar. Burası fazla oyalanmış gibi olmasın. Silahları alayım, daha sonrasında da sizlerle birlikte olayım Recep'in ofisinde. O zaman şimdi bölüyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, tam buraya geldim. Bir telefon çaldı, o yüzden kaydı tekrardan açtım.
Burada güneş falan yok.
Oğuzhan aradı.
Ne yapıyorsun?
Paranı arıyorum Oğuzhan. Endişelenme.
Endişelenmek benim huyum Ömer. Bu benim fıtratımda var. Çünkü hayatımdaki yavşaklarla problemlerim var. Ve lütfen sen de o yavşaklara benzeme Ömer, lütfen. İkimiz için de olabilecek en iyi haber paranın bulunması.
Benzemem Oğuzhan, ben öyle bir insan mıyım Allah rızası için ya.
Aksini duymak
Arıyoruz işte paranı. Evet, kapattık. Telefon çaldı diye açmıştım kaydı. Madem buraya kadar geldik, bir silah alalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle bakayım. Gideyim abi, silahçı şurada zaten. Elimizdeki silahla zaten AVM'ye giriyoruz. Ne biçim güvenliği varsa buranın. <laughs> Neyse. Dur bakayım, geldim. Şimdi el tabancası illaki alacağız zaten abi. Ver. 512 lira paramız kaldı. Şimdi buradan Uzi pompalı alabiliyoruz mu abi? Stoklarımızda bulunmamaktadır. Stoklarımızda bulunmamaktadır. El bombasına gerek yok abi şimdilik. Şimdi çelik yelek mi alsam diye düşünüyorum, yoksa tüfek mi alsam diye düşünüyorum. Yani şimdilik Uzi'ye gerek var mı? El tabancamız var. Alalım. Evet alalım, tamam. Çelik yelek de artık sonraya mı kalsın? Sonraya kalsın arkadaşlar, aynen. Yani şimdilik parayla silahlarımızı alalım da. Zaten birer tane alabildik. Para bu kadar yetti. Daha fazla harcamaya gerek yok. Zaten bir sonraki bölümden sonra tekrardan silah almaya geliriz diye düşünüyorum şahsen ben. Dur bakalım. Güzel, şimdi Toyota arabamıza bindik arkadaşlar. Recep'in ofisine doğru tekrardan gideceğim. Biraz uzun bir yolumuz var. O yüzden burayı ben bir keseyim. Evet. Hızlandırayım diyecektim ama keselim. Recep'in ofisinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan Recep'in ofisinin oraya doğru geldik. Sadece Recep'in görevleri olduğu için Recep'in görevlerinden devam edeceğiz.
Cebeci AVM'nin oradaki telefon kulübesine git.
Ve CBC AVM'nin oradaki telefon kulübesine gittiği bir telefon çaldı, kapandı. Her neyse, şimdi canımız az abi, keşke can dolduracak bir yere gitseydik ama neyse, Recep'in görevine bir girelim. Hızlı hızlı görevler yapmak istiyorum zaten. Ayaklanma diye bir göreve geldik.
O da doğru. Ömer, bir gelişme var mı? Hayır hayır, sonra söylersin, tamam. Ömer, bu Celil Kahraman. Partide tanışmışsınızdır.
Yüz yüze değil.
Merhaba.
Evet, bu zaten bizim o albayın yanındaki değil miydi?
Kendisinin bir önerisi var.
<clears throat> Bizim aklımızda başka fikirler yok mu?
Kurtları kapıdan uzak tutmaya çalışıyorum. Biraz hak verirsin herhalde. Burada anasının amı kadar gerilmiş durumdayım ve hafta sonuna kadar ölsem bile zengin ölmeyi tercih ederim.
Önce bir sakin olun, ikiniz de. Evlat, bana biraz zamanını ayırıp yardım edebilir misin?
Bakın arkadaki tablolarda da falan facia yapımı tablosu var.
Belki biraz uzun sürebilir ama.
Modun yapımcısı olanların fotoğrafları falan var.
Tamam. Senin için ne yapabilirim?
Bir sipariş var özel bir depoda ve asla satmamaları lazım.
Onlara dikkatle bakabilirsiniz arkadaşlar.
Koca şişko bir yarasa gibi bekliyorlar. Oraya gidip o böcekleri toz duman etmelisin. O tarafa uğra ve ortalığı kızıştır. Güvenliğin eli silahlarla dolu olmalı. İçeri girebilmen lazım.
Daha sonra LC Waikiki'ye falan git, anladın mı? Daha uygun şeyler giy mesela.
Bir ayaklanma olmalı yani.
Ve işler yolunda giderse ofisime de uğrarsın bir ara.
Yani inşallah dayı.
Bu göçler de kim? Aptal bir avukat, halı giymiş aptal bir adam. Etrafım aptallarla çevrili.
Abi aşırı sıcak ya. Vallahi camı pencereyi de açamıyorum dışarıdan böyle ses falan gelir diye. Gelir çünkü yani böyle mahallede çok bağırış çağırış oluyor arkadaşlar. İlla ki gelir. Vallahi video çekerken çok bunalıyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ama siz de benim bu emeğimin karşılığında arkadaşlar bence videoya bir like atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz diye düşünüyorum. Dur bakalım. Şöyle abiciğim şuradan önce LC Waikiki'ye gideceğim için mor çizgiyi takip etmiyorum. Ondan sonra orada karışıklık çıkıyor. Hop dur bakalım abi. Neredeydi LC Waikiki? Geldim. Selamünaleyküm abi. Allah ne oldu lan? Arabayı yanlışlıkla park ettim az önce, fark ettiniz mi? Dur bakayım, geldim LC Waikiki. Ve yurt içi kargo, aynen öyle. Güzel yapmışlar abi, yalan yok şimdi, baksana yani. Şuna bak. Güzel olmuş, güzel. Neyse fazla uzatmayalım abicim. Ortayı kızıştırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Silahımız milahımız her şeyimiz var. 41 Up 433 plakalı Mercedes aracımızla gidiyoruz. Allah. Aman oyun donayım deme ha sakın. Hop döndüm abi, attım makasımı. Bak şimdi. Hop bak motorcuya nasıl korku saldım, gördün mü arkadaşlar? Görün görün. Hop. Şöyle güzel. Köprünün oradan. Üf. Çok güzel drifti be. Bu drift'e bir abonelik gelir arkadaşlar. Bence öyle. Dur bakayım, geldim geldim geldim. Selamünaleyküm. Allah aha. Aha adamın ikizini öldürdüm lan, adam kaçtı. Ayaklanma çıkması için en az 4 kişi öldür. Dayı ben seni sevmedim. Sen niye isyan ediyorsun oğlum? Neyine yetmiyor lan asgari ücret? Hop dur bakalım. Yaşlı başlı adamlarsınız zaten, emekliliğiniz gelmiş. Burada gelip ayaklanma çıkartıyorsunuz ya. Bir kişi daha öldürsek yeterli midir ya? Lütfen dağılın, evlerinize gidin. Ne oldu? Aha ayaklanma çıktı.
Hadi beyler, biraz kafatası kıralım.
Evet. Özel güvenlik, güvenlik herkes arkadaşlar. Burada öldürürken bizim yapmamız gereken tek şey buradaki içerideki kamyonları havaya uçurmak. Bakın. Sakin bir şekilde aradan sıyrılıp. Bak. Lan yürü git dayı sen de ya. Bum. Tamam bunlar patlar. Şunu da böyle. Biraz da bunun için aldım aslında işte bu silah. Daha hızlı patlatabilmek için. Tamam patlar burası. O zaman lan çıkılın. Patlar mı abi o? Evet. 1000 TL görev. Allah peşimize de taktık adamları yav. Dur bakalım. Şimdi özel güvenlik var mı abi? Özel güvenlik öldürmek istiyorum ben. Dur bakayım.
Şimdi silah milah düşüyor ya arkadaşlar bunlardan, o yüzden. Adamdan job düştü ya. Harbi harbi job düştü. Neyse. Dur bakalım şimdi CK diye bir görev açıldı arkadaşlar. Buna da gidebiliriz. Allah. Hop. Öyle fake yersin işte polis dayı. Hop. Öf, iyi pazara gönderdim ha. Arkadaşlar müthiş pazara gönderdim. Dur bakalım abim. Hop. Göreve direkt girebiliriz ya. Burada CK diye bir görev var zaten. Direkt buna girelim. Dur bakalım. Evet, golf macerası diye bir görev. Bu görevden sonra büyük ihtimalle arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Zaten yarım saate yaklaşıyor video. Arabanın içi boş la. Bir de normalde o arabanın oraya çarpması gerekiyordu.
Gel ve buraya park et evlat.
Normal oyunda öyleydi. Ama çarpmadı. Onu da düzeltmişler demek ki.
Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keser.
Ya da o görev bu görevde olmayabilir.
Ama o herkesi kesiyordu. Biraz Kentucky ister misin?
Almayayım sağ ol.
Temiz bir beyin.
Evet dayı, ben Müslümanım, eyvallah.
Bunu sevdim. Şimdi mülk meselesi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değildir.
<laughs> Müslüman olmakla alkol içmenin ne şeyi varsa.
Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği.
Neyse.
Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
Şimdi bu pislik için inatçı bir piçe ihtiyacım var. Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam var. Şu anda oradadır. Ve kapıdaki hıyar güvenlikler silahlara izin vermiyor.
Sen rahat ol abi, o iş bende.
Git o herifin götüne golf sopasını sok.
Orada da bir taktik göstereceğim arkadaşlar size.
İşte buldum. Üye kartını getirdim.
Onu da yapabilirsiniz isterseniz.
Ve bir golfçü gibi giyinmen lazım.
Hile kullanmadan hile yapıyormuş gibi bir şey oluyorsunuz.
Bu adam benim yeni arkadaşım.
Onu dediğim gibi göstereceğim.
Daha önce hiçbir şekilde arkadaşım olmamıştı.
Şimdi ama Mercedes'le gitmeyeceğim. Koca bir kamyonla gidesim var ama. Allah Allah, o polisler hala peşimde lan benim. Dayı kaç. Kaç dayı kaç. Gidin lan. Lan gidin lan. Dayı göreve girdim, peşimi bırakmanız lazımdı sizin benim ya. Neyse dur bak. Ama şimdi mükemmel. Allah. Ya dayı yapacağın işe saplayayım senin ya. Vallahi yapacağın işe saplayayım senin ya. Kaç abi kaç. Şimdi arkadaşlar onca silah da aldık. Silahlarımız da gidecek. Dur abi dur. Abi bu ne ya? Oo bir de sıkıyor lan bunlar. Ömer de koşmuyor ki. Bir araba bulabilsem ben bunlardan sıyrılırım ama önce araba bulmamız lazım arkadaşlar. Yoldan da geçen hiçbir araba yok şansıma zaten. Oh polisler molisler gene. Harika ya. Al dinlendireceğim Ömer'i biraz daha hızlı koşabilmek için ama. Baksana adam yanımdan uçtu gitti la. Şurada biraz bir dinlendirelim abi. Ömer dinlendiysen koşsana be oğlum. Dur la dur. La dur. Kamyonet dur. Abi polisler her yerde, bırakın artık peşimi ya. İlan ters döndü. Yürü buradan. Heh, tamam araba bulduk. Şimdi bunlardan sıyrılırız arkadaşlar. O ara üst değiştirmeye de gidelim LCY2'ye.
Dur bakalım. Kaç lan lan kaç. Heh. Üstümüzü değiştirirsek belki zaten bırakırlar peşimi. Ya dayı. Önümü kesmeniz hiçbir şey değiştirmiyor. Ben sizden sıyrılacağım. İn lan arabadan dur. Şimdi arabayı tutarlar. Aa, polislerden kaçarken çok yoruluyorum bu oyunda ya. Ne oldu abi, üstümüzü değiştirdik. Oo, eyvallah çiçeğim. Tabi her zaman güzeldir. Hah evet bu kadar ya. Bakın üstümü değiştirdim, polisler dağıldı. Yani bence de gidin yani artık. Evet güzel sıyrıldık arkadaşlar. Golf kulübünün de oraya gelmişiz zaten. Güzel. Hızlı bir şekilde arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Ne diyor? Hedefin şu anda golfün tadını çıkarıyor. Unutma bu onun son oyunu olacak. Ha, öldüreceğiz yani, okey. Bakın şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman buradan böyle içeri girerken gördüğünüz gibi silahlarımızı alıyorlar. Şu anda sadece elimizde çekiç var. Ama şimdi mesela bakın şunları ben bir tekrardan alayım. Bunlarla içeri girmenin bir taktiği var. Belki bilmeyenleriniz vardır diye göstereceğim. Şimdi bir tane araba alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Arabanızı tam şuraya yaslıyorsunuz. Buraya yasladıktan sonra arabanızın üstüne çıkmanız gerekiyor. Şöyle üstünden çıkabilirsiniz arabanızın üstüne. Şöyle geliyorsunuz ve içeriye buradan girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi elimizde Uzi'mizdir, tabancamızdır. Silahlarımızla içeri girdik. Burada tabii ki elinizde altında araba olmuyor. Yani elinizde araba olmuyor ama koşa koşa da adamınızın yanına girebilirsiniz. İsterseniz kapıda girdikten sonra önünüze çıkan golf arabasını da alabilirsiniz. Hatta ben onu bir alayım ama artık şu adam bir dinlensin. Polisten ondan bundan kaç. Mahvoldu adam tabi. Şimdi bakın güvenlikler orada mesela. Normalde silahlarımızı orada bırakmamız gerekiyordu. Ama biz ne yaptık? Ufak bir oyun hatası ile içeriye girdik veya da oyun bug'ı da diyebiliriz. Derken şurada da cam varmış abi, var ya ne iyi olur biliyor musun? Valla 53 canlı geziyoruz. Ne güzel oldu be. Güzel. Şimdi şöyle gidelim. Dur abim. Şimdi yukarı çıkmadan arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor sadece. Bence. Dur bakayım.
Bu herif de kim? Beyler ilgilenin şunla.
Evet bu kadar. Nice. Arabayı da kovalamaya gerek kalmadan adamın sonuna geldik arkadaşlar. Güzel. Videomuzda tam tamına şu anda 30 dakika oldu arkadaşlar. Tabii ki bunun bölünecek kısımları var. Ben 30 dakika oldu diyorum ama siz de belki kaç dakikadır bilmiyorum. Biliyorsunuz hani kestiğimiz yerleri var videonun. Her neyse. Ama bu bölümde 4 görev yaptık. Bence güzel bir bölümdü. Umarım eğlenmişsinizdir.
Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya bir 10 like gelsin arkadaşlar. 10 like'tan sonrasında daha da hızlı bir şekilde 3. bölümü paylaşacağım. Telefon çalıyor, bir bakalım. Şuradan da bir çıkalım tabii ki.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ulan silahları gene aldılar ha.
Ben Cem, partime gelmiştiniz.
Dur silahlarımı alacağım. Verin lan
Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım.
silahlarımı.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim.
Evet abi, aynen öyle.
Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz. Tamam mı? İyi günler bayım.
Evet. Her elbise değiştirdiğinizde istenmez seviyenizin bir bölümü silinecektir. Aranma seviyeniz diyor yani. Her neyse. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ederken videomuzun yavaştan sonuna geliyoruz. Dediğim gibi bence güzel bir bölümdü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yine söylüyorum, 10 like gelirse 3. bölüm daha da hızlı gelecek, haberiniz olsun. O zaman daha fazla uzatmıyorum. Sizlere iyi günler diliyorum ve videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın.